Bugünün sorusu arkadaşlar, sizin için Türkiye'den taşınmanın zamanı geldi mi ve geldiyse nasıl taşınabiliriz? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Şimdi size anlatacaklarım arkadaşlar kesinlikle teori değil, benim yaptığım, benim arkadaşlarımın yaptığı şeyler. Birçok arkadaşım Türkiye'den yurt dışına çıktı. Ben de çıktım. Ben on beş yıl önce Türkiye'den siktir olup gittim. Amerika'ya taşındım önce. Amerika'da, Kaliforniya'da Silikon Vadisi bölgesinde, San Francisco civarında yaklaşık dokuz sene yaşadıktan sonra Japonya'ya taşındım. Şimdi de Japonya'da, Tokyo'da yaşıyorum bir yedi yıldır. yedi yıla yaklaştı. Dolayısıyla şimdi size pratik bazı bilgiler ve çözümler vereceğim. Eğer Türkiye'den siktir olup gitmek istiyorsanız. Öncelikle arkadaşlar ben on beş on altı sene önce taşınırken birçok arkadaşım bana dedikleri şey, eğer durumlar daha da kötüye giderse biz de taşınacağız diyorlardı. on altı yıldır arkadaşlar Türkiye maalesef iyi yönde ilerlemedi diye düşünüyorum. Yani kötüye gitti genel olarak. Dolar sekiz liraya yaklaştı. Bir dolar yaklaşık sekiz liraya yaklaştı. Bu bir örnek. Birçok arkadaşım da şimdi hiç daha önce düşünmeyen arkadaşlarım bile yurt dışına gitmek konusunda kararlılar. Dolayısıyla birkaç bilgi vereceğim size kendi tecrübelerime dayanarak. Ben arkadaşlar Amerika'da Amerikan vatandaşlığını da aldım. Dolayısıyla çifte pasaportum var. Bunun birçok avantajı var. Bunu inceleyin arkadaşlar. Nasıl aldığımdan bahsedeceğim Amerikan vatandaşlığını. Ama gideceğiniz ülkenin buna izin verip vermediğine bir önce bir bakın. Mesela Amerika Türkiye için izin veriyor. Yani benim iki pasaportum var. Türkiye ve Amerika. Fakat bazı ülkelere izin vermiyor. Mesela İranlıysanız Amerikan vatandaşı olamazsınız. Veya birini seçmeniz lazım. Japonya da buna izin vermiyor. Örneğin Japon pasaportunu alacaksanız Türk pasaportundan feragat etmeniz lazım veya onu gizlemeniz lazım ama tavsiye etmiyorum gizlemenizi. Sonuçta ortaya çıkarsa Japon vatandaşlığından da olabilirsiniz. Böyle arkadaşlarım var. İki pasaport olan Japonya ve Türkiye. Yani bir kişi tanıyorum böyle. Tam durumunu bilmiyorum ama birini seçmeniz lazım kanunen. Mesela Japon ve Amerikalı da olamıyorsunuz aynı anda. Japonların böyle bir kuralı var. Amerika fazla umursamıyor. Böyle Küba, İran falan gibi ülkeler hariç fazla umursamıyor Amerika. Arkadaşlar çift pasaportun da şöyle avantajları var. Yani çok pratik şeyler. Ben mesela Brezilya'ya giderken arkadaşlar Türk pasaportunu kullanıyorum. Çünkü Brezilya Amerikalılardan vize istiyor. Fakat Türklerden vize istemiyor. Çünkü Brezilya çok milliyetçi. Eğer bir ülke onlardan vize istiyorsa, ki Amerika onlardan vize istiyor Brezilyalılardan, onlar da istiyor. Yani tamamen eşitlikçi bir ülke vize konusunda. Türkiye böyle değil bildiğiniz gibi. Eğer sadece Türk vatandaşıysanız, Türk pasaportunuz varsa seyahat etmeniz çok zor arkadaş. Pratik bir şey değil. Vize almanız lazım, et cetera. Uzun şeyler bunlar, zor şeyler. Dolayısıyla Amerikan pasaportu sahibi olduğunuz zaman böyle şeylerle uğraşmıyorsunuz. Sorun çıkan tek ülke dediğim gibi, yani sorun demiyorum ama Brezilya'ya gidiyorsam Türk pasaportunu kullanıyorum. Bir diğer örnek de Vietnam arkadaşlar. Vietnam'a gittim ben. Vietnam'a giderken çok rahattım. Amerikan pasaportuyla girileceğini Varsaydım. Ama öğrendim ki ve havaalanında öğreniyorum bunu. Japonya'dan Vietnam'a giderken havaalanında öğrendim ki Vietnam'da Amerikan vatandaşlarına vize uygulaması yapıyor. Dolayısıyla bir arkadaşıma gidiyordum, kızla gidiyordum. İşte kız gerekli şeyleri ben havaalanındayken yaptı ve ekstra para ödeyerek Vietnam vizesini Japonya'da havaalanında almıştım ki girebileyim diye. Vietnam gibi ülkeler hem Amerika hem Türk pasaportu sahiplerine vize uygulamaları var. Ülkeye göre değişiyor arkadaşlar. Bu sadece bir konu. Neyse, konumuza dönmek gerekirse arkadaşlar, nasıl dünya vatandaşı olabiliriz? Şöyle olabiliriz arkadaşlar. Bir numara, öncelikle dil bilmeniz lazım. Yani dil bilmeden, özellikle İngilizce bilmeden dünya vatandaşı olmamız veya bir yerlere taşınmamız çok zor. Sadece Türkçe maalesef yeterli değil. Dolayısıyla ben size ilk tavsiyem kesinlikle İngilizce öğrenmeniz ve İngilizcenizin iyi seviyede olması. Sadece Türkçe ile çok zor, hiçbir yere gidemeyiz. Japonya'ya gelseniz bile, yani sallıyorum arkadaşlar, Brezilya'ya gitseniz bile, Japonya'ya gitseniz bile İngilizceniz olması sizin için çok önemli. Mesela Japonya'da bile iyi şirketler insan ararken tabii ki Japon şirketi Japonca bilmeniz gerekiyor. Ama aynı zamanda İngilizce bilginize de bakıyorlar. Çünkü sonuçta çok global bir ülke artık. Sadece lokal dille, nasıl Türkiye'de biz sadece Türkçe bilerek belli şirketlerde çalışmamız mümkün değil. Japonya'da, Brezilya'da, Avrupa'da da bu durumlar böyle. Dolayısıyla arkadaşlar ilk tavsiye edeceğim size İngilizce öğrenmeniz. Yani önceliği İngilizceye verin. Sonra ikinci dil olarak İspanyolca, işte gideceğiniz ülkenin dili, Japonca vesaire bunları düşünebilirsiniz. Ama kesinlikle önce önceliğiniz İngilizce olsun arkadaşlar. İkinci konu arkadaşlar, dünya vatandaşı olabilmek için mutlaka pasaportunuz hazır olsun. Bu size psikolojik olarak bir aksiyon alma gücü verecektir, motivasyon verecektir. İş bulunca veya okuldan kabul gelince pasaport çıkartırım falan gibi düşünmeyin. Hemen bu videoyu izledikten sonra ilk işiniz yoksa eğer Türkiye pasaportunuzun olması ve bunu bir an önce çıkartın arkadaşlar. İşlemler biraz sürebilir. Yani ne kadar da alınıyor şimdi bilmiyorum ama mutlaka Türk pasaportunuz hazır olsun arkadaşlar. Bu ikinci konu. Üçüncü konu arkadaşlar, kafa yapınızı değiştirmeniz veya düşünce tarzınızı değiştirmeniz gerekebilir. Neden bahsediyorum? Bunun milliyetçilikle bir alakası yok arkadaşlar. Türkiye'de Türkiye'ye hizmet etmek için ben de milliyetçiyim. Türkiye'yi çok seviyorum. Ama Türkiye'ye hizmet etmek için illa Türkiye'de olmanıza gerek yok. Yurt dışından da bin tane yolu var Türkiye'ye hizmet etmenin. Dolayısıyla nerede siz mutlu hissediyorsanız, nerede en iyi muameleyi görüyorsanız, bu çok önemli. En iyi muameleyi nerede görüyorsanız orada yaşamanızda bir mahsur yok arkadaşlar. Kafa yapınız böyle olmalı. Mesela benim Amerikalı arkadaşlarım var. Adamlar Donald Trump'ı hiç sevmeyen Amerikalılar var biliyorsunuz. Trump seçildiği zaman Yeni Zelanda'ya falan taşınan Amerikalı arkadaşlarım var. Hatta bir trend var şimdi, işte Amerikan vatandaşlığından bıraksak mı diyen Amerikalılar bile var. Yani birçok kişi yapmıyor bunu ama başka sebeplerle yapanlar var. Şimdi ondan bahsedeceğim. Vergi sebebiyle yapanlar var. Mesela Facebook'un ilk kurucularından biri bu Brezilyalı çocuk Eduardo. Vergi vermemek için çok fazla, çünkü vergiler Amerika'da yüzde kırka kadar varıyor. Yani yüz lira kazanıyorsanız altmış lira geliyor elinize Amerika'da. Yani bunları da araştırın. Şimdi o konuya, o konudan bahsedeceğim, vergi konularından. Ama mesela adam Eduardo Facebook'un kurucularından pek adı duyulmuş biri değildir. Herkes genelde Mark Zuckerberg'i bilir Facebook'un kurucusu olarak, ama onun ortağı ilk başta işte Mark Zuckerberg'le kavgalı olan adam, Brezilyalı çocuk. Adam Singapur'a taşındı. Amerikan vatandaşıydı, Brezilya asıllı, Amerikalı. Ama vergi vermemek için, aşırı vergiler vermemek için, çünkü çok parası olduğu için Singapur'a taşındı arkadaşlar ve Amerikan vatandaşlığından feragat etti. Yani böyle birçok örnek mevcut. Dördüncü konu arkadaşlar, aileniz, kız arkadaşınız, eşiniz, çocuklarınız. Bunlar kesinlikle bahane olmamalı. Benim tanıdığım birçok insan ailesi var, evli, çocukları var ama taşınıyorlar arkadaşlar. Bunu bir bahane olarak kullanmayın. Aileniz konusunda da şöyle öneride bulunacağım. İlk yurt dışına gitme isteğinizi ailenize söylediğinizde, diyelim ki annenize, babanıza veya kardeşlerinize, onlardan bir tepki alabilirsiniz. İşte Türkiye'de kal, yani sizi sevdikleri için bunu söylüyorlardır genellikle. Ama ailenizi de ikna etmeniz gerek arkadaşlar. Yani dünya vatandaşı olabilmenin, olmanın bir şartı da ikna gücünüzün yüksek olması ve ailenizi ikna etmeniz lazım. Tatlı dille tabii ki. İkna ettikten sonra arkadaşlar aileniz sizi destekleyecektir. Buna emin olun. Benim başıma da gelen bir şeydir bu. Başta anneniz işte gitmenizi istemeyebilir vesaire. Fakat onları ikna ettiğiniz zaman onlar size destek verecektir. Sizin kararlılığınızı gördüğünüz zaman ve her zaman sonuçta Türkiye'ye dönebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'ye dönmek zor değil. Türkiye'den gitmek zor. Bunu unutmayın. Beşinci konu arkadaşlar, gideceğiniz ülkeyi önceden bir ziyaret etmeniz sizin hayrınıza olacak. Yani bir, gidin arkadaşlar, turistik olarak ziyaret edin. Fakat turistik olarak ziyaret ettiğiniz zaman böyle bir gün kalmayın. Birçok turistler, sadece Türkler değil, gidiyorlar mesela. Biz bir gün Los Angeles'ta kalıyorlar, bir gün San Francisco'da kalıyorlar, sallıyorum. Veya İspanya'ya gidiyorsa bir gün Madrid'de kalıyor, bir gün Barcelona'da kalıyor. Arkadaşlar turist olarak bir yeri görmekle orada yaşamak çok farklı şeyler, bunu unutmayın. Hatta öğrenci olarak bir yerde yaşamakla orada çalışarak yaşamak bile çok farklı şeyler. Dolayısıyla size tavsiyem bir, gidin görün ama en az on gün kalın. on gün, dokuz on gün bir yerde bir zaman geçirin. İlla her yeri görmek zorunda değilsiniz. Gidici, gitmeyi düşündüğünüz ülkeye bir turistik bir seyahat edin eğer maddi gücünüz varsa. Maddi gücünüz yoksa arkadaşlar Tabii ki internetten bakabilirsiniz. Böyle benim gibi insanlara sorabilirsiniz. Orada yaşayan insanlara sorun arkadaşlar. Yani turist olarak gidenlerden onlara da sorun tabii ama asıl orada yaşayan öğrenci olanlara sorabilirsiniz. Öğrenci olarak gidecekseniz. Yani bunu daha önce yapmış insanlara sorun. Yanlış kaynaklardan, yanlış bilgilerle yanlış yerlere gitmeyin. Birçok kişi böyle bilmeden mesela Amerika'nın birçok eyaletine giden arkadaşlarım var. Daha önce bahsettiğim gibi diğer videomda Amerika'nın her yeri yaşanabilir yerler değil arkadaşlar. Uyum sağlamakta zorluk çekip Türkiye'ye bir sene içinde dönen insanlar var. Dolayısıyla dikkatli olun bu konuda. Altıncı konu arkadaşlar, önceliklerinizi belirleyin. Burada ne demek istiyorum? Hiçbir ülke her konuda en iyi değil. Kesinlikle şöyle düşünmeyin. Sallıyorum, Amerika Birleşik Devletleri mükemmel bir yer. İşte Japonya süper bir yer. Arkadaşlar her ülkenin avantajları ve dezavantajları var. Dolayısıyla siz kendi önceliklerinizi belirleyin. Burada neden bahsediyorum? Sizin için ne önemli? Sizin için yemek mi önemli? İyi bir arabaya binmek mi önemli? Konuşma özgürlüğü mü önemli? Sallıyorum. Hayat standartları mı önemli? Yeşillik, böyle bu tip şu anda gördüğünüz ben Tokyo'da bir parktayım. Tokyo çok yeşil arkadaşlar. Daha önce bahsetmiştim. Bilinenin aksine yemyeşil. Çok güzel büyük parkları var. Yani demek istediğim önceliklerinizi belirleyin ve bu önceliklere göre hangi ülkeye gideceğinizi veya o ülkenin hangi eyaletine, hangi şehrine gideceğinizi belirleyin. Böyle bodoslama işte herkes Amerika'da gidiyor veya herkes İngiltere'ye gidiyor diye o ülkeye gitmeyin arkadaşlar. Siz kendi önceliklerinize göre doğru ülkeyi seçin ve o kriterlere göre gidin. Mesela size çok kısa bir, çok kısa genelleme yapayım hemen. Eğer sizin için önemli olan yemekse Japonya, Amerika ve Türkiye arasında Japonya'yı tavsiye ederim. Eğer sizin için önemli olan iyi bir arabaya binmekse o zaman Amerika Birleşik Devletleri'ni tavsiye ederim. Eğer sizin için önemli olan konuşma özgürlüğü, ifade özgürlüğü ise Amerika Birleşik Devletleri, sonra Japonya, sonra Türkiye. Sizin için önemli olan arkadaşlıksa tabii ki Türkiye, sonra Amerika, sonra Japonya. Ee, sizin için önemli olan ekonomi ise, yani çok iyi maaş almaksa o zaman arkadaşlar Amerika ama hayat standartları olarak Japonya. Yani ne demek istiyorum? Japonya'da Amerika'dan daha az alıp daha iyi bir hayat yaşayabilirsiniz. Çünkü hayat standartları çok yüksek ve daha ucuz bir yer. Yani bunlar sadece birkaç örnek kısaca. Sadece yani böyle bu mantıkla düşünmeniz gerek. Dolayısıyla umarım bu faydalı olur bu tavsiyem. Yedinci konu arkadaşlar vergi durumu. Vergi çok önemli. Çünkü finansal durum tabii ki her şeyi etkiliyor. Mesela Amerika'da, Japonya'da gelir vergisiydi, residential tax'lerdi, işte yaşama vergisiydi. Maaşınızın yüzde kırkı gidiyor arkadaşlar. Total compensation'ın yüzde kırkı direkt devlete gidiyor. Türkiye'de de sanıyorum vergiler oldukça yüksek aslında. Dolayısıyla arkadaşlar bunu iyi araştırın. Mesela Amerika'dan Porto Rico'ya taşınırsanız, Amerikalılar Porto Rico'ya taşınırsa yüzde yetmiş seksen oranında vergi avantajı sağlıyorlar. Seçeceğiniz ülke low tax country olmasına dikkat edin. Eğer bu sizin için önemliyse vergi oranının düşük olduğu bir ülke. Mesela sallıyorum, Monaco'da arkadaşlar vergi, gelir vergisi yüzde sıfır. Ama Monaco çok pahalı. Yani bin tane kriter var arkadaşlar. Vergi düşük olabilir ama o ülke çok pahalıysa tabii ki yaşayamazsınız. Ama hem vergi düşükse hem de iyi bir teklif aldıysanız, iyi bir maaş kazanacağınızı düşünüyorsanız ya da o ülkeyi düşünün derim. Sonuçta vergi oranlarına bakın, inceleyin. Ben size sadece birkaç örnek verdim ama bunları düşünün arkadaşlar. Mesela Karayipler'de birçok ülkede vergi oranları düşüktür. Hmm, bunlara bir bakın arkadaşlar. Sekizinci konu arkadaşlar, dünya vatandaşı olmanın şartlarından biri veya dünya vatandaşı olmanıza yardımcı olacak. Yine kafa yapınızı değiştirin. Şöyle düşünmeyin, ben işte Amerikan vatandaşı oldum veya işte Amerika'da vize aldım, orada yaşamak zorundayım. Her şeyi orada yapmak zorunda değilsiniz. Yani ne demek istiyorum? Benim birçok arkadaşım var. Mesela Malezya'da yaşayan bir arkadaşım var. Adam Malezya'da yaşıyor. Çünkü Malezya'nın çok iyi olduğunu iddia ediyor. Amerikalı bir çocuk. Amerika'nın pardon Malezya'nın Amerika'nın iyi yönlerine sahip olduğunu iddia ediyor ve daha ucuz vesaire. Neyse, ben Malezya'ya hiç gitmedim. O yüzden söylemeyeceğim bir şey. Ama mesela bankası paralarını Singapur'da, yatırımlarını Singapur'a yatıyor, yapıyor. Emlak yatırımlarını ise Kamboçya'ya yapıyor adam. Mesela Kamboçya'nın emlak açısından bir cennet olduğunu söylüyor. Dediğim gibi bu konularda ben Kamboçya ve Malezya'ya hiç gitmediğim için çok bilgim yok. Ama mesela adam, yani böyle düşünün, kafa yapınız böyle olsun. Yani oturduğunuz yer, pasaportunuz, paranızın olduğu yer aynı ülkede olmak zorunda değil. Hepsini farklı farklı ülkelerde işletebilirsiniz. Dünya vatandaşı olmak böyle bir şey arkadaşlar. Mesela size bir önerim, yapabileceğiniz pratik bir şey. Yurt dışında internetten bir hesap açabilirsiniz. Herhangi bir ülkede para hesabınız olabilir. Benim mesela birçok ülkede banka hesaplarım var. Bu sizin yani ayağınız alışsın derler ya. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Psikolojik olarak çok fazla değil, bir beş yüz bin doları, beş yüz veya bin doları yurt dışında bir ülkede bankada hesabınız olsun. Bir altı ay geçsin yani, dokunmayın bu paraya ve görün. Yani bir tehlikesi olmadığını görün, içiniz rahat etsin. Dediğim gibi sizin ileride aksiyon almanız için faydalı olacaktır bu. Aynen pasaportunuz olması gibi yurt dışında bir ülkede de belki gitmeyi planladığınız ülke olabilir. Banka hesabı açın arkadaşlar. Bu da ikinci pratik önerim. Bir diğer konu arkadaşlar, bu zor bir şey. Biraz ım, yani paranız olması lazım ama siz pasaport satın alabilirsiniz. Karayipler'de bazı ülkeler Saint Lucia mesela veya Saint Kitts gibi Karayipler'de ufak adalar pasaportlarını satıyorlar arkadaşlar. yüz bin dolarınız varsa, ki çok büyük bir para bu, farkındayım, az bir para değil. Ama direkt o ülkenin devletine bağış yaparak pasaportu çok kısa zamanda alabiliyorsunuz. Bunu yapan Amerikalılar var. Neden yapıyor Amerikalılar? Amerika'da bir panik var. Bu hastalıktan dolayı, dünyaya yayılan virüsten dolayı Amerikalılar büyük şehirlerden ufak şehirlere göç ediyorlar. Bu pek Türkiye'de bilinen bir şey değil ama ufak, Amerika'da ufak şehirlere gidiyorlar veya işte Karayipler'de vesaire böyle adalarda zengin Amerikalılar pasaport alıyorlar, satın alıyorlar. Bunun da bir tane bir, birkaç yolu var. Dediğim gibi yüz bin dolarınız varsa bağışlayabilirsiniz. Veya oradan emlak satın alabilirsiniz. Mesela üç yüz bin dolarlık bir emlak satın alabilirsiniz. Veya devlet tahvili bonosu o ülkenin satın alabilirsiniz. Yani bunları internetten bakın eğer paranız varsa, ama zaten paranız varsa belki yurt dışına taşınma motivasyonunuz olmayabilir. Ama ben bunu böyle düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü mesela Türkiye'de paranız olsa bile, çok iyi bir arabanız olsa bile sonuçta aynı trafiğe giriyorsunuz arkadaşlar. Aynı maalesef e, kurolarla veya insanlarla deal etmek zorundasınız her gün. Dolayısıyla söylemek istediğim, para her şey değil. Eğer sizin için önemli olan insanca yaşamak ve hayat standartlarıysa ve paranız da varsa bu Karayipler'deki adalardaki pasaport olaylarına bir bakın. Mesela bunu Türkiye bile yapıyor arkadaşlar. Pek bilinen bir şey değildir. Veya bilenleriniz vardır belki. Eğer yabancıysanız, sallıyorum Amerikalısınız, ne, Türk vatandaşı olmak istiyorsunuz, neden olacak? Ama olabilir yani, her şey olabilir hayatta. iki yüz elli bin dolarlık bir ev satın alırsanız Türkiye'de üç altı ay arasında Türk pasaportuna sahip oluyorsunuz. Veya eğer bankada beş yüz bin dolarınız varsa Türk bankasında, Türk devleti de bunu yapıyor. Yani Türkiye'de bunu yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla her ülkenin teşvik ettiği şeyler bunlar. Yapılabilir şeyler. Diğer bir konu arkadaşlar, bir önceki videomda biraz bahsetmiştim, o yüzden kısa geçeceğim. Bence en kolay yolu bir ülkeye taşınmanın, paranız çok yoksa bir dil okuluna gitmek. O ülkede bir dil okulu bulun. Önce gideceğiniz ülkede dil okulu tespit edin. Sonra oraya başvurun. Büyük ihtimalle kabul edileceksinizdir. Birazcık paranız varsa, çok pahalı olmayan bir dil okulu bulun çok paranız yoksa. Kabul geldikten sonra Türkiye'de o ülkenin konsolosluğuna başvuruyorsunuz. Öğrenci vizesi alıyorsunuz ve öğrenci vizesiyle o ülkeye taşınıyorsunuz. Ve dil okuluna başlıyorsunuz. Ondan sonra zaten iş arıyorsunuz. Ben de Japonya'ya böyle geldim. Daha önce bilenler biliyor zaten anlattığım üzere. Bence eğer imkanınız yoksa, iş ila gitme imkanınız yoksa en kolay yolu bu arkadaşlar. Bunu tavsiye ederim. Deneyin. Son bir konu da arkadaşlar, başka bir metot. Yurt dışına gitmenin çok kolay bir metodu. Eğer Evlenirseniz bir yabancıyla, tabii ki burada sakın sırf vatandaş olmak için, Türkiye'den siktir olup gitmek için evlenmenizi tavsiye etmiyorum, değmez. Ama şans eseri veya e, kader, siz bir yabancı bir kadınla veya erkekle tanışırsanız, onunla evlenirseniz bazı ülkelerde vatandaş olmanız çok çok kolay. Örneğin Brezilya'da arkadaşlar bu bir yıl. Ama Brezilya'da yaşamanız, yani o bir yıl içinde Brezilya'da durmanız lazım. Eğer bir Brezilyalı evlenirseniz bir yıl içinde Brezilya vatandaşı olabilirsiniz. Sırbistan'da bu üç yıl arkadaşlar. Fransa'da dört yıl. Mesela Amerika'da şöyle bir şey yapılıyor, yapabilirsiniz. Evlendiğiniz anda bir yıl içinde bir Amerikan vatandaşıyla evlendikten sonra bir yıl içinde yeşil kartınızı alıyorsunuz. Yani genel olarak süre değişiyor ama bir yıl içinde genelde green kartınızı alıyorsunuz. Green Card'da orada yaşama hakkı veriyor size. Yani vatandaşlıkla hemen hemen aynı. Tek farkı oy veremiyorsunuz. Ama dikkatli olun, Green Card'ı aldığınız anda sizin Amerika Birleşik Devletleri'ne vergi vermeniz gerekiyor. Yani ya vergi vereceksiniz ya da tüm dünyadaki tüm bankalardaki paranızı Amerika Birleşik Devletleri'ne bildirmeniz gerekiyor. Yani dikkatli olun, bu vergi konularını iyice bir araştırın. Dediğim gibi bir sene içinde Green Card'ı alabilirsiniz. Green Card'ı aldıktan sonra zaten üç sene içinde de vatandaş olabiliyorsunuz. Normalde mesela ben beş sene Green Card'ı aldıktan sonra beş sene içinde vatandaş oldum. Ama bu evlilik yoluyla yapılırsa daha kısa sürede bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Sanırım tüm şeylerden bahsettim. Bu konuda birçok ilk videomdan sonra birçok soru almıştım. Dolayısıyla biraz daha detaylı fikirlerimi paylaşmak istedim. Dediğim gibi arkadaşlar ben on beş yıldır yurt dışındayım. Çok mutluyum. Umarım eğer istiyorsanız siz de yapabilirsiniz bunu. Çok zor değil. Gerçekten birçok metot var, birçok yapılabilecek şey var. Biraz aksiyon almanız lazım. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. Bu içerikten hoşlanıyorsanız abone olun. Like atın, comment, yorum yapın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Güç sizin olsun arkadaşlar. Şimdi size bu parkı biraz göstereceğim. Eğer merak ediyorsanız ben neredeyim diye. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugün sizlere Japonya'da, Tokyo'da Roppongi'deyim arkadaşlar. Roppongi'de Midtown, Midtown alışveriş merkezinin ve ofislerinin bir parkı var. O parktayım. Çok beğendiğim, sevdiğim bir park. Buraya geldim. Cennet gibi bir yer. Şimdi bir arkadaşımla buluşacağım. Yemek yiyeceğiz. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Türkiye'den siktir olup gidebilenlerdenseniz yorumlarınızı bekliyorum. Nerede yaşıyorsunuz? Mutlu musunuz? Pişman mısınız? Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musunuz? Türkiye'den siktir olup gidemeyenlerdenseniz veya gitmeyenlerdenseniz neden gitmiyorsunuz? Veya gitmek isteyip mi gidemiyorsunuz? Sorunlarınız nedir? Yorumlara cevap vermeye çalışacağım.
Güç sizinle olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler beni dinlediğiniz, izlediğiniz için.